Arkadaşlar muhtarın ikinci yerine geldik. Burada kuzu ve keçi tekeler var. Yine aynı şekilde burada. Bir tanesi satılmış. Talep eden bunu da alır. Bir tane de burada oğlak var. Körpe. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah. Arkadaşlar burası da kuzu bölümü. Demin çektiğim yerin. Maşallah usta. Bereketli olsun. İnşallah satarsın hepsini.
Hesaplı mallarımız satılır herhalde.
Kısmet. Kısmetten ziyadesi olmaz der büyüklerimiz.
Yani. Biz çok para istemiyoruz, satarız herhalde.
Tabii. Doğru söylüyor.
Yani.
Maşallah. Baksana şuna bak.
Yani.
Nasıl beli meli nasıl güzel. Ne kadar usta bu?
O on dört bin lira.
Bu.
Evet.
on dört lira. Kaç kilo canlı ortalama?
Canlı ağırlığı e, bunların ortalama elli kilo, elli beş kilo.
elli elli beş kilo.
Aynen. Bak şu mesela şu yükselen kuzu elli beş kilodan aşağı değil.
Evet.
on dört bin lira veriyoruz öyle kuzulara.
Evet. Bak kırk altı numara da güzel. Çek dayı şöyle bir şey yapsınlar bak. Sürü içinde belli olmuyor. Çek kırk altıyı. Şöyle semizliğini görsünler bakalım. Ha.
Böyle bir kuzuya biz on dört bin lira istiyoruz ama gene de ikram da yaparız biz.
Yine pazarlık payları var.
Bir şey de yaparız yani.
Tabii. Maşallah. Kaç aylık bunlar?
Bunlar
Yaşında var mı?
yaşın, yaşına yakın.
Yaşına yakın.
Evet.
Maşallah bak.
Evet. on aylık falan bu kuzular.
Güzel hayvan. Oo, bereketli olsun. Bak.
Anne boyunda olduğu zaman kurban oluyor zaten.
Tabii tabii tabii. Bak maşallah ne kadar güzel. Sıkı da eti.
Evet. Emirdağ malı.
Evet.
Herkesin tercih ettiği bir mal yani.
Emirdağ gerçekten güzel oluyor ya.
Yani.
Arkadaşlar şuraya bakın ya. Maşallah kırk bir de çok güzel. Hakikaten. Bunu da bir değerlendirin.
Şöyle.
Kara göz daha ufak.
Kuzular var bak şöyle.
Ha bak kabak var bir tane. Ah maşallah. Kabak çok iyiymiş.
elli beş altmış kilodan aşağı değil yani. Bak o kabaklar elli beş altmış kilodan aşağı değil.
Evet. Onlar da mı şey kuzu?
Aynı aynı kuzu.
Kuzu değil mi onlar da?
Aynı kuzu evet.
Maşallah altmış dokuz güzel.
Yani.
Yani arkadaşlar bak burayı şöyle de çekeyim. Hayvanları görün. Videonun devamını izlerseniz bir tane kesildi dişi hayvan. İnanın etini pişirmeye kadar yağı var. Hani bazıları diyor yağ şöyle böyle. Şöyle bakın bak. Hayvanın tırnaklar düz, gezmiş.
Evet.
Sürekli beside çekilmemiş. Ben de az çok bildiğim için <laughs> anlatıyorum.
Aynen doğru söylüyorsun.
Ha. Çünkü görüyoruz, biliyoruz yani.
Aynen.
Adamlar bir çekiyorlar üç dört ay besiye.
Aynen. Aynen. Mesela şöyle. Şöyle.
İkinci erkeğimiz var. Ben gitme lan.
Ha.
Ben giderim, sen gidersin. Ben
Yakala şu keçiyi. Ha.
Yardım edeyim mi dayı? Muhammed yardım et abi.
Bak şöyle sen bana. Şöyle bırak Muhammed bırak.
Ah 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 ah.
Şöyle ikili erkeklerimiz var. Yani
Bunlar kaç kilo abi canlı?
canlı bu yetmiş kilodan aşağı gelmez abi.
yetmişten aşağı gelmez. Bunun fiyatı nasıl?
Aynen. Bunun fiyatı on dokuz bin lira.
on dokuz bin.
Evet.
Ama bunların eti de farklı oluyor galiba.
Yani bu direkt yayladan gelen hayvan. Hiç besi görmemiş hayvan bu.
Tabii.
Yani
Ayaklarına tırnaklarına baksana.
Baksana. Tertemiz ya. Çok güzel hayvan ya. Ya satılana bak. Satılan ondan da şey heybetli.
tabii.
Bak. Ay maşallah.
Aynen.
Arkadaşlar geyik. Hah, size geyik.
Direkt yayladan gelen hayvan, itimat edin bu direktmen.
Hakikaten direkt. Ha.
Geleceğine üç gün kala bindi arabaya.
Evet. Direkt geyik.
Yani.
Dağda geyik vuracağınıza bunu yiyin.
Aynen.
Maşallah. Ne güzel. Çok güzel. Abi emeğine sağlık. Hayvanların çok güzel.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar buraya gelin, burayı görün. Tekrar tekrar söylüyorum. İsabey Kurban Pazarı girişten ikinci kontra. Bakın bu ikinci bölümü. Burası kuzu bölümü. Yan tarafta bir buçuk yaşında hayvanlar var. Bir, bir buçuk yaşında. Dişiler var. Dişileri çektim. Hani dişileri izlemeyenler orayı da izlesin. Dişiler de koçları aratmıyor. Çok çok iyi hayvanlar. Yani abimiz malını satmaya gelmiş. Afyon'dan geldiniz değil mi abi siz?
Afyon Emir'de.
Emirdağ'dan gelmiş. Abimiz malını satmak istiyor. Burada her bütçeye uygun var. Bakın. Böyle de var.
Evet.
Ufaklar.
on liraya da hayvan var yani.
Tabii ufaklar var.
Ben almak istiyorum diyen olursa on lira.
Pazarlık payı da var bunlarda.
Yani.
on lira dedim on liraya bitecek diye bir şey de yok. Abimiz esnaf. Her şeye yardımcı oluyor. Demin bir pazarlığını kaçırdık. Hayvan kesiliyordu burada. Ona baktık. Gerçekten yardımcı oluyor. Kimseyi boş çevirmek istemiyor. Kurtardığı sürece siz de elinizi vicdanınıza koyup buradan istediğiniz, dilediğiniz hayvanı alabilirsiniz.
Evet.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buna boynuzluları da var.
Evet abi.
Ha arkadaşlar koç niyetine bakın. Ha, boynuzlu isteyen.
Bir de abi koyunlar mesela resimde, videoda nasıl görünüyorsa canlıda daha güzel.
Evet ben iki, ikinciye geliyorum buraya. İlk geldiğimde abimiz yeni gelmişti. Buraya pek fazla çekimini yapamadık.
Abi şöyle mesela satılan
Çek bakalım bir tane güzel şu şeyi çek. Kar, karayı çek. Kaç yaşında göster izleyicilere. Bak. Ha maşallah bak.
abi hayvanımız ortalama e, otuz beş kilo falan et verir.
Yaşına bakalım abi hemen.
Aha dişler hep böyledir abi.
Evet üç, üç yaşında, üç yaşında aşağı yukarı.
Öyledir.
Evet. üç.
Diş atması falan yok.
Evet.
Ondan sonra herhangi birini yakalayayım abi.
Ha, bak o körpe. Öyle gibi duruyor. Bakalım arkadaşlar.
Bu iki yaşında abi.
Aynen.
Bak daha yeni yeni diş atıyor.
Evet. Evet. Bu güzel. Maşallah.
Maşallah. Abimiz beslemiş hayvanları.
Burada satılan hayvanlarımız da abi Afyon tarafa.
Siz kendiniz besici misiniz yoksa oradan alıp buraya mı getiriyorsunuz?
Hayır abi, biz bunları kendimiz besledik.
Kendiniz beslediniz.
Yani kuzlattık.
Çok güzel.
Kuzusunu aldık.
Çok güzel.
Kuzusunu da getirdik. Anasını da getirdik. Yani normalde e, dişi hayvan satmak iyi değil.
Çok güzel.
Niye iyi değil? Hayvancılığı bitiriyoruz.
Tabii. Doğru söylüyorsun. Ama yenisi varsa arkasında, he, işte ye-, yenisi varsa hiç olmazsa yenilemek için olabilir yani.
Var abi bir yedi yüz elli tane falan damızlık koyun.
Bereketli olsun tekrardan. Az bir işimiz var.
Teşekkürler abi.
İşimiz bittikten sonra bir ufak görüntü daha alırız. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkürler. Müşterilerimize başarılar.
Arkadaşlar buraya uğrayın. İsabey girişten ikinci kontra, muhtarın yeri. Burayı bir görün. Burayı görmeden geçmeyin. Ben söylüyorum.
Gerçekten fiyatlarımız uygun abi.
Söylüyorum sonra söylemedi demeyin. Güzel hayvanlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün İsabey'deyiz yine. Güzel koçlar getirmiş arkadaşımız. Ee, girişten ikinci sırada Afyon. Şu aç şunu. Bir çekelim. Şöyle muhtarın yeri. Maşallah hayvanlar güzel. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah abi, hoş geldin, sağ olun. Ee,
Hoş bulduk. Nasıl hayvanlarımız?
abi hayvanlarımız bir bir buçuk yaşında arasında.
Hı hı.
Ee, altmış yetmiş seksen o aralarda kiloları.
Bir tane büyük bakalım, böyle seksenlik çıkar.
Ee,
Görsün abilerimiz. Hay maşallah.
mesela abi
Bak.
böyle hayvanları on sekiz on dokuz istiyoruz. on yedi, on yedi buçuk o şekilde veriyoruz.
Maşallah. Bereketli olsun. Güzel. Bak şu da güzel, otuz üç. Çek otuz üçü de. Bak önünde şu kıvırcık gibi olan.
Aha mesela böyle hayvanlarımız var.
Ha, bak. Kara, kara göz isteyene kara göz de arkadaşlar.
on altı, on yedi, on sekiz o arada.
Maşallah.
Yani fiyatlarımız uygun abi. Yani hayvan kesmeyen kalmasın.
Evet, fiyatlar uygun. Arkadaşlar burada da hani burayı değerlendirin İsabey'de girişten ikinci kontra. Bir tane de on altılık böyle ufak bir şey çıkar bakalım. Görsünler.
Mesela bu on sekizlik abi.
on sekizlik. Evet.
Tabii e, pazarlık payı var.
Maşallah. Hepsi de körpe arkadaşlar bakın. Şey değil. Şu yatan da çok güzel. Maşallah. Bak. Aynen. Maşallah maşallah. Diğer taraf sizin?
Abi bu ta bu tarafta abi dişi koyunlarımız var.
Dişi koyunlar var.
Ama hep dişi genç, damızlık azıklı hayvan.
Dişi ve gençler var. Bu kara ne kadar? Bak kara var. O biraz daha uygundur belki. Çek onu da bir görsünler.
Mesela kara kuzuyu on beşe veririm abi ya.
Getir bakalım kuzuyu. Ay maşallah. Evet, evet, evet.
Zaten bir tane kara kuzumuz var abi.
Ah maşallah. Bunun, bunun, bunun eti de güzeldir arkadaşlar.
Aynen, en azından yağ yoktur.
Aynen. Çok güzel.
Bunlar yağını eritiyor abi.
Körpe maşallah. Tam şeyini almış.
Yani bunu on beşe bırakırım inşallah.
Arkadaşlar bakın, bilmeyenler şu tırnaklara bir baksınlar. Tamam mı? Besi, sürekli beside duran hayvanın tırnaklar yaygın oluyor. Bakın bunlar gezmiş, son zamanlarda besiye çıkmış.
Evet abi, zaten fazla da bir şey yok.
Görüyorsun. He. Görüyorsunuz.
Bu tarafta abi dişi koyunlarımız var.
Gayet güzel hayvan. O tarafa da geçeriz. Şöyle maşallah. Karagöz'e bayıldım. Karagöz çok güzel.
Hele bak kırk yedi Mardin plaka.
Aa bak o da çok güzelmiş. Maşallah. Bu ne kadar?
Onu da on sekiz buçuk diyoruz abi.
on sekiz buçuk.
Tabii nasibinde ne varsa o olsun abi.
Kaç para nasibi? Bu?
O deminki karagöz kuzumuz abi.
Aha, o, o kaçtı?
Onu on yedi buçuk dedik abi.
on yedi buçuk. Ne kadar kilo farkı olur aralarında?
Abi bunlar zaten otuz kilodan aşağı hiç gelen olmaz.
Aynen.
Genellikle e, otuz ile kırk ile. O arada atar.
otuz kırk.
Aynen abi.
otuz kırk. Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar ben de ben dedim kendime alsam mı acaba bir tane? Zaten aldık ama. Vallahi. E, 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 eş, eşime falan alsam mı diyorum acaba?
Ha diyoruz ki abi mesela eğer ki adamın gücü yetmiyorsa misal büyük erkek kuzulara, onun için dişi koyunlar geldik.
Oo, dişi, dişi, dişiler de koçları aratmıyor.
Dişi koyunlar zaten evet abi bunlar genel hiç içine koç katmadık.
Gerçekten.
Hep de genç koyun. Herkes hani ağzını açıp bakabilir.
E, en yaşlısı ne kadar? En genci ne kadar?
Abi en yaşlısı dört yaşında.
dört yaşında. Aferin.
Evet abi.
Çok güzel. Bak arkadaş dürüst arkadaşlar. Bunu herkes söylemez.
dört yaşında, üç yaşında, iki yaşında.
Tamam mı? Ha.
Hayvanlarımız bu şekilde. Ee, gelirken tarttığımda zaten bu hayvanlar üst üste altmış beşer kilo geldi.
Herkes söylemez bunu.
Canlı ağırlıkları.
altmış beşe canlı.
Yani burada otuz kilodan, otuz beş kilodan aşağı et verecek hiç hayvan yok. Tabii içinde daha kırklıklar da var.
Maşallah. Şöyle.
Abi yağ oranı daha az olur. Sonuçta bu yayla hayvanıydı.
Bak. Maşallah. Çok güzel. Arkadaşlar bu hayvanları değerlendirin bakın. Bunları değerlendirin.
Abi bunları,
Yani boş boş çıkmayın. Buradan boş çıkan yani hakikaten hata yapar.
abi bu hayvanlara mesela ben on dört istiyorum. on iki buçuk, on üç, on üç buçuk o arada yani pazarlık payıyla veriyorum.
Hı hı. Anladım. Maşallah. Bunlar esas böyle yedi sekiz aylık kuzu olsa o zaman biraz daha para yaparlar ama işte yedi sekiz aylık kuzu da eti, he, evet.
Abi yetişmiyor, küçük geliyor o zaman, ama otuz beş kilo et yemek istiyorsan hem fiyatı uygun.
Anası gibi gösterse tabii.
Bak Nihat abi bir de kesilen hayvanlarımız var. Bak bir de onlara bakın.
Ha.
İşte diyorlar ki besili hayvanlar e, yağlı olur. İşte ya, yağdan yenmez.
Çevir abi şöyle bak görsünler.
Abi aha örneği burada.
Bak.
Ancak bunun yağı kendi etini kavurur.
Maşallah. Maşallah.
Tertemiz hayvan. İşte diyorlar koyun yağlı olur. Bak dişi koyun işte.
Değil mi?
Koç gibi maşallah.
Maşallah. Hakikaten. Abiler bakın.
Ancak bunun yağı kendini kavurur abi.
on numara. İşlerini de çok iyi yapıyorlar. Bak beş dakikada sıyırdı. Hemen tak tak tak. Burayı birazdan daha detaylı bir video alacağız. Ama hayvanı görün yani. Kolay gelsin. Arkadaşlar burası bitti bitiyor. Ama burası hakikaten koç. seksen, seksen beş, doksan ne ararsanız var var.
yüz kilo korkma.
Var mı yüz kilo?
yüz kilo abi hiç sen. Aha pehlivan bak.
Pelvan.
Bak abi bak.
Şuna bak abi ya.
Pazarın rekortmanları.
Ka Bunlar kaç yaşında?
Emir'de abi bunlar iki bin yirmi üçün son kuzusu.
Hep yani iki yaşına yaklaşıyor ötekiler gibi.
Bir, bir buçuk iki o arada abi bak.
Vay maşallah.
Yaradan yaratmış.
Fiyatlar, sen, sende fiyatlar nasıl?
Ha. Abi bizde on sekiz ile yirmi beş arası. on sekizden başlıyor.
yirmi beş. Bu tuttuğun kaç para?
Buna yirmi üç diyoruz abi.
yirmi üç.
Aynen pazarlığımız var. Emirdağ'dan kuzu aldım dana kestim diyecek alan.
Pazarlıklı. Değil mi? Bak bak bu da çok güzel bak.
Bak. Gel abi şuradakilerine de bak gel.
Bak. Bak.
Sat, satılanlara bak bir. Nihat abi.
Satılanlara bak gel.
Bak maşallah maşallah.
Asıl satılanlara bak.
Gel abi satılanlara bak.
Oraya sokma beni, şuradan çekeyim. Sen kaldır onları.
Gel sen oradan çek ben gireyim içine.
Vay maşallah.
Sıkıntı yok.
Bu ne be? Bunlar geyik mi bunlar?
Onu da açma.
Babalar onlar abi.
Babalar bunlar.
Maşallah maşallah. Buradayım. Sen girme içeri.
Aman aman.
Maşallah.
Aman çocuklara dikkat ol.
Şu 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 çok efsaneymiş be.
Hangisi abi bu mu?
Evet.
Bunu abi dün bize verdik.
Kaç kaça gitti o?
Bunlar satılanlar, sattıklarımızı bu tarafa. yirmi sekize verdik abi bunu.
yirmi sekize.
Aynen.
Kaç kilo o?
Pazarın pehlivanı. yüz kırk beş kilo canlı.
yüz kırk beş.
Canlı.
Maşallah ya.
Yaradan yaratmış bakan da Allah için bakmış ha.
Hakikaten baksana ya.
Satılanları bu tarafa atıyor.
Rahat olsun diye.
Baksana ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aa maşallah, aa maşallah.
Kaç var Mehmet abi oraya?
Bu kaça gitti bu? Bu tosun
Abi onu akşam yirmi dört buçuk abi.
yirmi, yirmi dört buçuk.
Aynen.
Maşallah. Bu kaç kilo?
Abi o da canlı. Salma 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 abi salma.
Salmayacağım, salmayacağım.
Aman abi geri atamıyoruz. Koçlar kendimizden abi bizim. Abi o da canlı yüz yirmi kilo.
yüz yirmi.
Aynen.
Maşallah.
Çok güzel.
Pazarın gülleri abi.
Bu, bu ne kadar? Kabak.
Hangisi abi?
Kabak burada var bir tane.
Bu mu?
Evet.
Ona da yirmi iki diyoruz abi.
yirmi iki. Bunlarda pazarlık fiyatları nasıl?
Var abi, bunları misal yirmi iki dediğimiz yirmiye, yirmi bire o arada bu. Koçunu, koçuna kilosuna göre abi.
Tamam.
Her bütçeye uyuyoruz yani.
Aynen aynen. Bereketli olsun. Allah hayırlı pazarlar versin.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bunda şey var abi.
Maşallah keçilere bak.
Baba keçiler çok tatlı.
Çok güzel kızım. Bak.
Anam sizi yerim. O anlamda değil bak. Öperim sizi.
Havayı soğutuyor.
Vay sizi kınamı gelin ya.
Bu da Bigalı'nın ikinci yeri. Maşallah.
Şu damızlığa yapmış.
Bak.
Bunu alacak yüz beşi alacaklarsa çek. yüz beş çok güzel.
Hı, kuzu kuzu. Maşallah.
Oh beş ha yüz yedi de güzel bak.
Evet. Hepsi güzel kızım. Bak doksan iki de güzel.
Gitme.
Yavaş yavaş. Kollarına dikkat et. Bak yüz altmış da güzel. iki yüz on dokuz da güzel. Bak.
Oh şunu çek be.
Bak maşallah o da çok güzel.
Kalksana bir seni görsünler, YouTuber oluyorsun.
<laughs> YouTuber oluyorsun değil mi?
iki yüz on dokuzu çek, iki yüz on dokuzu çek.
Çektim çektim. Bak iki yüz on altıyı da çektim.
YouTuber oluyorsun, kalk. Kalkmıyor baba.
Kalkmasın. Bak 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 bu nasıl? Meryem.
Oh yüz yedi.
yüz yedi maşallah.
Şu kafadaki beyne bak.
Bak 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 kocaman.
Hiç yağlı değil, biz aldık. Değil mi baba?
Evet bak o da çok güzel. O da çok güzel.
Kuyrukları yok. Bunun kuyruğu nerede?
Arkadaşlar sahibi yok.
doksan ikiye bak baba.
Şu an bir şey diyemiyoruz fiyatlar hakkında.
Baba doksan iki.
Çanakkale bir hayvan ama İsabey Kurban Pazarı'nda gelip görebilirsiniz. Arkadaşlar burada bir hayvanları var. Maşallah. Hepsi tosun.
Baba yedikleri şeye bak.
Arpa. Hepsi tosun gibi.